Arkadaşlar şu yeme tekrar kesilip takılma kısmını anlatayım size. Geçtim, kılçığa geldim. Daha sonra boyunca kılçığın hizasından bıçağı kılçığa değdirerek yani şu kanadına kadar geliyorum arkadaşlar. Aldım. Olay bu. Şimdi bunu geçen gün burada avlanan arkadaş var. Adı Mehmet. Şu şekilde yaptı. Ben de o şekilde bir deneyeceğim bakalım. bir, iki, üç yaptık. Kancalarda maşallahı var. Arkadaşlar kancalla da, kancalarım da Uvilla'nın bin üç yüz yedi e, dört, dört numara iğnesi. Bunu da alıyoruz. Şuradan döndürüyoruz uca doğru. Çünkü uçtan ısırıyor. Gömüyoruz arkadaşlar. Biraz yamuk oldu ama çok da böyle şurayı da sıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Atarken her zaman kamışın ucunu da kontrol edin. İp dolanabiliyor. Şöyle atabildiğimiz kadar ileriye. Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür arkadaşlar ya. Aldık arkadaşlar.
Baraka gibi bir şey vardı.
Tamam ama neresiydi o?
Bak burada baraka yok.
Yok.
Bizim gittiğimiz yer burası değil.
Bisikletleri tünele soktuyduk. Ona neredeydi?
Burada, burada tünel de yok bak abi.
Önce kurşunu takıyoruz. altmış gram. Sonra mantarlı takımımızı takıyoruz. Aradaki mesafe şu arkadaşlar. Şöyle bakın. Takımla aradaki mesafe bu. İkisini aynı klipse bağlı takıyoruz. Olay budur. Arkadaşlar bugün geldik tekrar Keşap'a. Çinekop avı yapacağız. Önce bir atçek yaparız, istavrit alırız. İstavrit bugün yoktu çarşıda. Ee, biraz istavrit avlayacağız. Takımımız da böyle gene yemli kalsın suda. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım saat on ikiyi bire kadar av yapmaya çalışacağız. Çinekop avı, Sarıkanat, lüfer neyse. Önce bir istavrit deneyeceğiz ama gene bu olta da boşta kalmasın, suda kalsın. Arkadaşlar herkese rastgele. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız memnun oluruz. Çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Benim arabayı görürsün zaten.
Arkadaşlar bıçağı kılçığına doğru sürttürerek kuyruğa kadar getiriyoruz.
İdman yapıyor, antrenman mı ne o? İdman, idman.
Gösterelim arkadaşlar. En alt kuyruktan
Ömer abi çekim mi yapıyor?
evet iki
Yeni sistemini tanıtabilir mi arkadaşlar?
üç yaptık. Daha sonra ikinci kancamızı
Tamam abi.
bilmeyen arkadaşlar için
Abi inmişken bir çekim yap.
bunu da en uca takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra stoperimizi de indiriyoruz aşağı. Şu şekilde arkadaşlar. İğnenin biri burada, biri öbür tarafta. Evet, olay bu. Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadan çekiyorum o zaman.
Ama geldi.
Sargana değil mi? Evet, çok güzel.
Ama he?
Yemli mi abi takım? Senin yemli mi şey mi?
Yemlidir.
He, ne güzel bak.
Nasıl iyi değil. Ya işte buranın sarganası öyle olur.
Çok güzel. Daha tamam, daha yemlik daha abi bunlar yemlik.
Biraz yani yemlik şu anda.
Tabii tabii. İyi abi, rastgele.
Eyvallah.
Şimdi arkadaşlar daha iyi görmeniz açısından mantar. Şöyle üçlü kancanın tekini kesmiş. İki kanca dibe koymuş bunu. Yemi daha iyi tutsun diye. Ve iki numara şu kancaları da uca koymuş. Bir deneme. Deneyelim bakalım. Denemekte fayda var. Şu da beden. Şurası da beden. Dedi arkadaş. Haydi bakalım rastgele diyelim hemen.
Aynen abi.
Şöyle güzel bir yavru geldi, evet.
Çinekopumuzu aldık. Boyut iyi, kebap iyi.
Haydi bakalım rastgele Altan.
Sağ ol, sağ ol abim. Size de rast gelsin.
Evet, Ahmet aldım dedi. Çok güzel. Hemen tut. Şöyle de bakalım. Çok güzel.
İlk balığımız Bismillah diyelim abi.
Evet. Haydi bakalım rastgele abi. Boylar hep aynı ya.
Allah Allah.
Boylar hep aynı değil mi?
Abi güzel hareket var da az da inşallah irileşir.
Buy. Lan gözükmüyor da la. Hava da o kadar kararık değil ama.
Şimdi nasıl olamış böyle? Şunu açalım mı?
Şakır şakır ediyor be Ahmet.
Şakır şakır ediyor abi. En sevdiğimiz ses.
Aynen şakır şakır ediyor Ahmet. Hadi bakalım rastgele abi.
Eyvallah.
Sistem.